Dördüncü sınıf ama kampüse sadece bir kere gece gitmiş. Şimdi ona gezdirmeye gidiyoruz.
Ama biz o kampüste yaşamıyoruz. Bunu da belirtelim lütfen, yanlış anlaşılmasın.
Ama yine de çok da uzak bir yer değil yani, kırk dakikaya buradasın.
Hayır, bir saat
Gelebilirdin.
Tabii canım, kırk dakikacık.
buluyor.
Bir de yani işi yoksa niye gelsin kız kampüse, o da ayrı.
Evet doğru. Niye tartışıyorsunuz arkadaşlar?
Ya arkadaşlar, insanlar gerçekleri biliyor.
Ne bu gerginlik?
İşim olmadığı için neden geliyor?
Kendimi çekemiyorum şu an, idare edin. Dün konserde sesimiz kısıldı. Sesimiz böyle. Emine sen de konuş.
Ne, ne diyorduk Leyla söyle.
Ses, ses ver.
<laughs> Evet. Bağıramıyorum.
Sizin de boğazlarınız çok kötü değil mi?
Evet kötü.
Benim, benim iyi, ben şaşkın.
Yırtık var şurada şöyle bir yırtık.
Aa Seda senin göz uyusa sabahtan beri burada poz veriyorum.
Yırtık.
Eğildim arkadaşlar bakın.
Ya gerçekten zorbalık var bu grupta.
Pınar biraz ofansif şaka yapmayı sever. O yüzden onu dışlamak istiyoruz artık.
Arkadaşlar ilk takılmam ama hiç memnun kalmadım. Söyleyeyim. <laughs> Sürekli beni zorbaladılar.
Aa!
Kaza yaptık. Yabancı arabalara bindik.
Dur bunları sonra anlat. Aha. Hangisine girsem?
Arkadaşlar pastilimizi aldık böyle.
Aa, dur sakın çıkarım.
Ihlamurlu şöyle gösteriyorum.
Hadi gidiyorlar.
Evet.
Ya bir bekleyin.
Tam yavaş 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 yürüyelim bir taraftan. Şunları da çantama koyayım.
Biraz hızlı ol, keseceğim buraları.
<clears throat> Boş konuşmalarımı kesersen ne anlamı kalır o zaman bunun?
Doğru tamam, boş konuşalım.
Al.
Bu ıhlamurlu pastil. Oha çok kötü tadı.
Yapma.
Keşke portakallı alsaydım.
Ya kanka ya sen niye ıhlamurlu aldın ki zaten?
Kötü kanka, çok kötü. Baya kötü.
Şeker gibi görünüyor ama.
Şeker gibi olan portakallıydı.
Ya kanka ya.
Ama sabah bize ıhlamur yaptı. Çok güzel oldu. Ben de sandım ki bu da güzeldi.
Neyse.
Hayır.
İnsanlar hata yapabilir diyelim.
İnsanlara sansür. At öpücüğünü.
Geldim, gördüm, beğendim.
Ne okuyorsun?
<laughs> Okul öncesi öğretmenliği okuyorum.
Hayır ben ama özünde söyleyeyim aslında. Ablamdan dolayı çok sık gelip gittiğim için hiç yeni gibi, yabancı gibi hissetmiyorum burada.
Kocaeli'nden geldin ama yine de.
Sonuçta buralıyım kardeşim, değil mi?
Öne eğilmesin. Aldırma gönül, aldırma.
Hayır ben başım öne eğeceğim.
Başını dik tut.
Ağladığın duyulmasın. Aldırma gönül, aldırma.
Buralar da bayağı ısındı arkadaşlar, değil mi?
Ya ben anlamıyorum. Hiç gelmiyor gibi.
Kanka iyi misin? Ay makyajım güzel çıkmış. Dur bakayım.
Ben, benim de.
Kahve içelim.
Yan çek kanka.
Başlattım. Tamam. Açıl susam açıl.
Tamam hadi gidelim.
Çok komik, en komik.
Aha ne yaptım biri aldı.
Tamam yürüyoruz.
Ne yapıyorsun?
Şimdi Emine'yi İzmit'e yollayacağız. Şu şekilde. Sonra da biz devemize binip Hendek'e doğru yol alacağız.
Çukurumuza geri dönüyoruz.
Dındırı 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 dın dın dın.
Ve burası çok kalabalık. Gereksiz bir şekilde.
Vallahi Hendek'te böyle güneş yoktur.
Maşallah.
Yola çıktım, arıyorum.
Cidden çok iyi ya. Gerçekten doğa harikası bir kampüsteyiz şu anda arkadaşlar.
Ya senin elin sürekli böyle duracak mı?
Pınar ve ben vlog çekmeyi seviyoruz ama diğer arkadaşlarımız sevmiyor.
Söyle. Sude zaten ne zaman video çeksem e, karşı olur.
Ne tarafa döneceğiz?
Ama sonra eve gidince aa kanka H D, H D at.
Güzel çıkmışım kanka, hiç gönder. Kanka iyi gönder.
Şunlar da tanıdık herhalde.
Aa kanka.
Çekin çekin.
Hadi görüşürüz.
Evet artık kapatabiliriz bu arada.
Bay bay.
Otobüse kapatabilir.